Züppesin bir piçsin piç piç züppe züppe piç. Ha.
Basmasanız alan parkeleri cenabet Kremlin'den. Zaten sabahtan beri paspas yapmaktan anam ağladı.
Anan mı ağladı? Ver adresini de güldürelim koçum.
Lan nasıl koştuk ya? Burası neresi?
Hadi köy.
Lan köprüyü nerede geçtik biz?
Ne bileyim lan ben, koş koş. Run Tarık run.
Evet, şimdi bu silahla abimin elindeki şeyi vuracağım.
Yolculuk ne tarafa?
İslamiyet güneşinin olduğu her yere.
Yolunuz açık olsun.
Dualarla ayaktayız.
This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Allah seni...
Like narco, narco, got dope like Pablo, Pablo, coke like Pablo, Coke, chop trees with the Draco, Draco, pulling up at Diego, Say hasta luego.
Necmiye teyze. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi akşamlar gençler. Ehliyet ruhsat lütfen. Vallahi ruhsat burada bir yerde olacak, tamam mı? He başkan, sen bunu bir tut. Oo, afiyet olsun. İn lan aşağı.
Güzelim hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman, Spiderman da derdine derman, Spiderman.
The fucking porn stars and them other motherfuckers showing shit on the bar.
Ne oldu lan, sınıfları karıştırıp yanlış sınıfa mı geldin bok böceği?
Yok, yanlış sınıfa gelmedim. Bok böceğiyim ya ben. Senin kokunu aldım, o yüzden geldim.
Valla baba burada kızlar bana hasta. İnce sakal büyük şekil İtalyan mafya.
İyi günler beyefendi. Organ alışı ve satışı burada mı oluyor acaba?
Evet, tam yerine geldiniz. Buyurun, sizin ne vardı? Kulak burun boğaz?
Yok yok, ben bir yerimi bozdurmayacağım. Acaba neden böyle bir yer açmaya ihtiyaç duydunuz? Onu merak ettim sadece.
Neden mi? <laughs> Neden olacak? Yoksulluk sınırının dört yüz milyon olduğu ülkemizde yetmiş milyon maaş alan vatandaş çareyi organını satmakta buluyor. Ne yapsın vatandaş? E biz de böyle bir organ büfesi açtık işte.
Anlıyorum.
Başka söze hacet var mı?
Yok.
Sen oruç tutmuyor musun? Orucu yiyorsun. Orucu yiyorsun, orucu. Ya.
Dünya boştur. He?